Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, yorumlarda eğitim durumunu sormuştunuz. Eğitim durumu hakkında bilgi vereceğim. Okulu bitirdim bu arada. Okulu bitirdim. yedi yaşından yirmi altı yaşına kadar eğitim durumu. Mesela okul hayatım. Size anlatacağım. E, ilk önce okumak zor mu? Onu oradan başlayalım. yedi yaşında, ben yedi yaşında ilkokula başladım. yedi yaşında okula gitmek istemiyorduk. Tabii zor geliyordu bize. Ama bu yaşa kadar Allah'a şükür bir şekilde okuduk. Güzel böyle bilgilere sahip olduk. Bu konuda eğitimcilerimize, öğretmenlerimiz, okullarımız, hepsinden Allah razı olsun. Bu imkanı sağlayan insanlardan Allah razı olsun. İnsanların okuması, eğitiminin olması şart bence. İnsanlar böylece gelişebiliyor. Daha rahat kendini anlatabiliyor. Ve dışarıda sıkıntı yaşamıyor. İnsanlar hem evde alıyor bu eğitimi. Eğitim dedim hem iki tane, bence ikiye ayrılmalı. Hem evde alıyorsun eğitimi hem de okulda alıyorsun. Bu eğitimlerle birlikte bir ömür geçiriyorsun. İnsanlara ve ileride çoluğunuz çocuğunuz olunca sen de bu eğitimleri aktarıyorsun çocuğuna. Eğitim bu konuda bence önemli. Eğitim her insanın alması lazım. Eğitimli olmak lazım. Öğrenmek lazım. Benim kendi görüşüm. Ee, okula ilkokuldan başladık. Ortaokul, lise, üniversite serüveni oldu. E, hedef var mıydı diye bir soru çıkartmışım kendime. E, okurken ben hiçbir zaman hedef koymadım. Çünkü bilmiyorum yani herkes doktor olmak ister, öğretmen olmak ister. Ne bileyim böyle para getirecek mesleklere sahip olmak ister. Ben kendime pek hedef koymadım. Çünkü her insanın başarabileceği bir iş değil bu. Her insan yüz puanlık sistemde yüz alacak bir durumu yok. Biz yüz puanlık sistemde kırk beş ellicilerdik. Bir ramak gibi öyle ellide elli bircili, hatta elli birciyiz biz. elli bir aldık mı mutlu olan insanlardık yani. O yüzden pek de e, hedef koymadım kendime. Bu aslında insanların hedef koyması lazım kendinizde. E, beni izliyorsanız e, genç kardeşlerime sesleniyorum. Ey gençler, kendinize <laughs> hedef koyun. Gerçek diyorum, hedef koyun ve başarılı yerlere gelin. Ülkemizin başarıyla temsil edin. Bu bazı insanlar hani şey yapıyor ya, biz öyleyiz böyleyiz, sisteme karşıyız. O yerlere gelip ve sisteme doğruyu, doğru dürüstlüğü o sistemlere öğretin yani, onu söyleyeyim size. Doğru yoldan ayrılmayın.
Herkes okumalı mı demişim. Bence herkes okumalı. Benim şahsi görüşüm. Herkes okumalı, öğrenmeli ve çevreye, millete, ondan sonra mahallemize faydalı olmalıyız. İnsanlar böyle yavaş yavaş bir kişi olur, iki kişi, iki kişi olur, dört kişi, dört kişi, sekiz kişi derken bunu okuyarak sağlayabiliriz. Böylece gelişebiliriz. Okulun bize kattıkları. Okulun bize kattıkları şu, sosyal çevremde barınma, barınma konusunda okul bize çok şey katar. Dışarıda bir yerde bir atıyorum bilmediğimiz bir ile gittiğimiz zaman, şehre gittiğimiz zaman bu okul bize buna katkı sağlar ve nasıl yaşayacağımızı, nasıl duracağımızı, e, ne bileyim nerede nasıl davranacağımızı okul bize öğretir. Ben öyle düşünüyorum. Okul bize hem matematik, fen, edebiyat onları öğretir. Hem de barınacağımızı, insan olarak nasıl davranış biçiminde bulunacağımızı da öğretir. Ben öyle görüyorum. Okul da ne diyebilirim? Okul yani insanı geliştiren bir evredir. Kendi bünyesinde, özelinde öyle düşünüyorum. Okul deyince yazmışım ki hayat okulu mu, gerçek okul mu? <laughs> Hayat okulu mu, normal okul mu? Ya şimdi normal okula giden insanlar, gençler, öğrenciler var. Ama hayat okulu denen bir şey de var. İnsanlar okumayan, okuyamayan insanlar var. Erken yaşta okula babasını, ailesini bakmaya çalışan insanlar var, çocuklar var. Onlara da destek olunmalı, öyle düşünüyorum. O insanların da, o insanlar çok mert insanlar, bakın onu söyleyeyim size. Düşünsene, eğitim durumunu bırakıyorsunuz, kendi kardeşinizi okutuyorsunuz. Ya da ailenize destek olmak için iş, işe gidiyorsunuz, çalışıyorsunuz, okuyamıyorsunuz. O insanlar daha mert insanlardır. Ben öyle, öyle düşünüyorum. Mert insanlardır, onlara destek olunmalı. Hayat okulu dediğimiz zaman bunlar geliyor aklıma ama ekstradan da şu var hayat okulu. Okulda öğrendiklerimizi hayata yansıtmak. Okulda ne öğreniyorsak hayatımıza yansıtmalıyız. Hayat okulu da o oluyor. E, bu okulu iyi derecede bitirenler ya da okumayı anlayanlar bunu anlayabilirler. Hayat okuluna çıktığı zaman başarılı olduğu, olacağını düşünüyorum. Diplomanın faydası var mı yazmışım. Bence var. Şöyle var. Devlet kadrosuna girme, eğer devlet kadrosuna girmek için bir numaralı şey diploma. Onun faydası o konuda var. Bir de e, okul bitirdikten sonra diplomanı aldığın zaman mutlu oluyorsun. Ben diyorsun ben bunu başardım, diplomam var. O yönden faydası var diplomanın. Okul bittikten sonra Okurken he, yazmışım yok. Okurken hissedilenler. O, bu okul bitmez. Mesela okul okurken lisede olsun okul bitmez. Saat ne zaman beş olacak? Bu <laughs> ders bitmez. Öyle şeyler yap- yaşıyorduk. Şimdi gülüp eğleniyorum. Hoşuma gidiyor. Öğrenci arkadaşlarımıza şunu diyeyim. Eğlenmenize bakın. Bir şeyler öğrenmeye bakın. Öğrenebilirsek herkes kendini öğrenir. Bana öğrenmiyorsunuz sonuç olarak. Kendinizi öğreniyorsunuz. Kendinizi mutlu edin, öğrenin. Ondan sonra başarılı olabilirsiniz. Beynimizi çalıştırarak e, iyi yerlere varabiliriz. Bunu söyleyeyim. Okul bittikten sonra hedef. En önemlisi bu zaten. Okul bittikten sonra bir arayışta oluyorsun, boşlukta oluyorsun. Erkekler için ya askere gidiyorsun ya da işe giriyorsun. Okul bittikten sonra en şey en iyisi, en doğrusu işe girip hayatını kurmak, yani para kazanmak. Alıyorsun diplomayı, işe giriyorsun, paranı kazanıyorsun. Hedefi bu olmalı bence. E, diplomanın da hedefi bu olmalı. E, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Okul hakkında umarım güzel bilgilere sahip olmuşsunuzdur. Hepiniz okumanız lazım. Okuyup öğrenmeniz lazım. Ve çevremize iyi, güzel, dürüst insanları yetiştirebilmemiz lazım. Ee, diyeceğim şu, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.